Esselamu Aleyküm. Sevgili öğrenciler, değerli arkadaşlar, hitabet ve mesleki uygulama dersimize hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde ikinci ünite değerlendirme sorularının çözümünü yapacağız.
Anadolu İmam Hatip Lisesi Hitabet ve Mesleki Uygulama Dersi 11. Sınıf Ünite 2 Dini Hitabet. Konu 2. Ünite Değerlendirme Soruları. Sayfa 56-57. Öncelikle çoktan seçmeli sorularla başlıyoruz arkadaşlar. B grubundaki sorular. Aşağıdaki çoktan seçmeli soruların doğru seçeneklerini işaretleyiniz. 5. Aşağıdakilerden hangisi Peygamber Efendimizin hitabetinde dikkat ettiği hususlardan değildir? A. Peygamberimiz konuşmalarında zamanlamaya dikkat ederdi. Evet, Peygamber Efendimizin dikkat ettiği hususlardandır bu. B. Peygamberimiz insanların hatalarını toplum içinde söylemez, onları küçük düşürmezdi. Evet, bu da Peygamber Efendimizin dikkat ettiği hususlardandır. C. Dinleyenlerin soru sormalarına izin vermez, vaktin tümünü anlatıma ayırırdı. Hayır, bu Peygamber Efendimizin dikkat ettiği hususlardan değildir. D. Vaaz ve nasihatte doğrudan muhatabı suçlamak yerine dolaylı ifadelerle konuşurdu. Evet, bu da Peygamber Efendimizin dikkat ettiği hususlardandır. E. Dinleyenlere olumlu ve yapıcı bir üslupla hitap ederdi. Evet, bu da Peygamber Efendimizin dikkat ettiği hususlardandır. Ama C seçeneği Peygamber Efendimizin dikkat ettiği hususlardan değildir. Doğru cevap C seçeneğidir. Dinleyenlerin soru sormalarına izin vermez diyor. Vaktin tümünü anlatıma ayırırdı diyor. Hayır, Peygamber Efendimiz dinleyenlerin, ashab-ı kiramın soru sormalarına izin verirdi. Fikirlerini açıklamalarına izin verirdi. O yüzden doğru cevap C seçeneği diyoruz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetinde yer alan hitabet ilkelerini tekrarlayalım. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kulağa hoş gelen kelimeler kullanırdı. Hızlı konuşmaz, tane tane anlatırdı. Muhatabın anlayış ve kavrayış seviyesini dikkate alırdı. Muhatabın anlayacağı şekilde konuşurdu. Kavrayış ve anlayış seviyesini dikkate alırdı. Az sözle çok mana ifade ederdi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem az sözle çok şey anlatırdı. Bu özellik Peygamber Efendimiz'e verilmiş bir özelliktir. Buna cevami'ul kelim diyoruz. Az sözle çok şey anlatma özelliği. Cevami'ul kelim.
Diğer bir husus, gerçekleri abartmaz ve insanların takdirini kazanmaya amaçlamazdı. Yani abartmadan konuşur, insanların beğenisini, takdirini kazanmayı amaçlamazdı. Konunun daha iyi anlaşılması için konuşmalarında çeşitli örneklere ve benzetmelere yer verirdi. Örnekler verir, benzetmeler yapardı. Söze başlarken dikkat çekici başlangıç ifadelerine yer verirdi. Yemin ederek başlardı, soru sorarak başlardı söze başlarken. İyice anlaşılmasını istediği sözleri dikkat çekmek ve akılda kalmasını sağlamak için 3 defa tekrar ederdi. Evet, iyice anlaşılmasını istediği sözleri dikkat çekmek için 3 defa tekrarlardı. Anlaşılması zor meselelerde konuşmalarına soru sorarak başlardı. Evet, bazen konuşmalarına soru sorarak başlardı veya yemin ederek başlardı veya 3 defa tekrarlardı. Bunlar Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetinde yer alan hitabet ilkeleridir arkadaşlar. Bunları da tekrarlamış olduk. Bir diğer madde, zamanlamaya dikkat eder, dinleyiciyi bıktırmamaya özen gösterirdi. Evet, dinleyicileri, cemaati bıktırmamaya özen gösterirdi. Yani öz ve kısa konuşurdu, az ve öz konuşurdu. Cevami'ül kelim dediğimiz az sözle çok şey ifade ederdi. Altıncı soru, aşağıdakilerden hangisi Kur'an'da yer alan hitabet ilkelerinden değildir? Evet, Kur'an'da yer alan hitabet ilkelerinden değildir. Hitabet ilkeleri iki ana başlıkta toplanıyor. Sünnette yer alan hitabet ilkeleri, Kur'an'da yer alan hitabet ilkeleri. A. Etkili ve güzel konuşmak. Kur'an'da yer alan hitabet ilkelerindendir. B. Soru cevap tekniğini kullanmak. Kur'an'da yer alan hitabet ilkelerindendir. C. Muhatabın duygularına hitap etmek. Kur'an'da yer alan hitabet ilkelerindendir. D. İnsanları düşünmeye yöneltmek. Kur'an'da yer alan hitabet ilkelerindendir. E. İnsanların yanlışlarını yüzlerine vurarak utanmalarını sağlamak. Bu Kur'an'da yer alan hitabet ilkelerinden değildir. Doğru cevap E seçeneğidir. Kur'an'da böyle bir ilke yoktur. İnsanların yanlışlarını yüzüne vurarak utanmalarını sağlamak diye bir ilke yoktur. Diğer maddeler Kur'an-ı Kerim'de yer alan hitabet ilkelerindendir. Doğru cevap E seçeneğidir. Kur'an-ı Kerim'de yer alan hitabet ilkelerini şöyle bir sıralayacak olursak, etkili ve güzel konuşulmalıdır. İnsanları düşünmeye yönlendirmelidir. Müjdeleyici olunmalı, korkutulmamalıdır. Güzel bir şekilde uyarılmalıdır. Soru cevap tekniği kullanılmalıdır.
Söz ve davranışlar uyum içinde olmalıdır. Evet, söz ve davranışlar uyum içinde olmalıdır. Muhatabın duygularına hitap edilmelidir. Muhatabına yumuşak davranılmalıdır. Evet, bunlar da Kur'an-ı Kerim'de yer alan hitabet ilkeleridir, temel ilkelerdir. Bunlarla ilgili ayet-i kerimeleri derslerimizde zaman zaman anlatarak, örneklendirerek örnekler vermiştik. Bu şekilde Kur'an-ı Kerim'de hitabet ilkeleri yer almaktadır. Az önce sünnette yer alan hitabet ilkelerini de tekrarlamış olduk arkadaşlar. Bunlar da Kur'an-ı Kerim'de yer alan hitabet ilkeleridir. 7. Aşağıdakilerden hangisi vaaz sunumunda dikkat edilmesi gereken hususlardan değildir? Cuma günü camide vaaz yaparken veya herhangi bir toplantıda, herhangi bir cenaze yerinde veya bir toplumun bulunduğu yerde vaaz ederken dikkat edilmesi gereken hususlardan değildir. A. Cemaatin anlamada güçlük çektiği yabancı dillerdeki kavram ve terkipleri, ifadeleri kullanmamak gerekir. Evet, bu vaaz sunumunda dikkat edilen bir ilkedir, husustur. B. Ayet ve hadislerin sadece Arapça metinleri verilmelidir. Hayır, ayet ve hadislerin sadece Arapça metinleri değil, Arapça metinleriyle birlikte mealleri, Türkçe mealleri ya da başka bir dilde mealleri de verilmelidir insanların anlamaları için. C. Konuşurken beden dilinin, jest ve mimiklerin kullanılmasına özen gösterilmelidir, dikkat edilmelidir. Evet, bu da vaaz sunumunda dikkat edilecek bir husustur. D. Vaaz sunumunda planlamaya uyulmalıdır. Evet, kaç dakika bir konuşma yapılacaksa o plana uyulmalıdır. Bu da dikkat edilmesi gereken bir husustur. E. İnsanlara yumuşak dil ve güzel bir üslupla hitap edilmelidir. Evet, bu da vaaz sunumunda dikkat edilecek bir husustur. Ama B seçeneği ayet ve hadislerin sadece Arapça metinleri verilmelidir diyor. Bu vaaz sunumunda yapılması gereken bir şey değildir. Tam tersine Arapça metinlerle birlikte Türkçe meali ve açıklaması da verilmelidir vaaz sunumu yapılırken. Doğru cevap B seçeneğidir. 8. Aşağıdakilerden hangisi hutbe sunumunda dikkat edilmesi gereken hususlardan değildir? Cuma ve bayram hutbeleri sunulurken dikkat edilmesi gereken hususlar vardır. Hangisi bu hususlardan değildir diyor. A. Hutbe metni dil bilgisi yönünden gözden geçirilmelidir. Evet, bu dikkat edilmesi gereken bir husus hutbeyi sunarken. B. Arapça dualar kısa kısa ve makamsız olarak okunmalıdır. Evet, bu da dikkat edilmesi gereken bir husustur. C. Ses tonu daima coşkun ve yüksek olmalıdır.
Evet, hayır. Bu madde dikkat edilmesi gereken bir husus değil. Ses tonu daima yüksek olmaz, coşkulu olmaz. Bazen ses düşürülür, bazen de yükseltilir. Gerektiği yerde düşürülür, gerektiği yerde yükseltilir. D. Halkın anlayabileceği eğitici, öğretici ve özlü mesajlar verilmelidir. Evet, bu da dikkat edilmesi gereken bir husustur. E. Müjde ve uyarma arasında dengeli bir üslup kullanılmalıdır. Evet, müjde ayetleri ve azap ayetleri dengeli bir şekilde kullanılmalıdır. Bu da dikkat edilmesi gereken bir husustur. Ama C seçeneği hutbe sunumunda dikkat edilen bir husus değildir. Çünkü diyor ki ses tonu daima yüksek olmalıdır diyor. Hayır, ses tonu daima yüksek olmamalıdır. Bazen yüksek, bazen düşük. Gerektiği yerde yüksek, gerektiği yerde düşük olmalıdır. Dolayısıyla doğru cevap C seçeneği diyoruz arkadaşlar. Vaaz ve hutbe sunumunda dikkat edilecek ortak noktalar vardır. Bunları burada tekrarlamış olalım. Vaaz veya vaiz veya hatip, din görevlisi veya hatip sunum yapmadan önce hazırlık yapmalıdır. Evet, mutlaka hazırlık yapmalıdır. Notlarını okumalıdır, planını okumalıdır, konusunu okumalıdır. Kıyafetler temiz, düzgün ve uyumlu olmalıdır. Evet, kılık kıyafeti temiz, düzgün ve uyumlu olmalıdır. Etkileyicilerin, dinleyicilerin karşısına çıkmadan metin gözden geçirilmelidir. Evet, cemaatin karşısına çıkmadan metin gözden geçirilmelidir. Okunmalıdır, yani tekrarlanmalıdır. Metin sade, anlaşılır olmalı ve güzel bir üslupla hitap edilmelidir. Gereksiz tekrarlardan kaçınılmalı, konu somut örneklerle anlatılmalıdır. Gereksiz tekrarlardan kaçınılmalıdır. Hayattan, günlük yaşamdan örnekler verilmelidir. Somut örnekler verilmelidir. Konu günlük hayatla bağlantılar kurularak açıklanmalıdır. Evet, günlük hayatla bağlantılar kurularak açıklanmalıdır. Korkutucu ifadelerden uzak durulmalı, müjdeleyici olunmalıdır. Evet, bu da vaaz ve hutbe sunumunda dikkat edilecek hususlardan bir tanesidir. Konuşurken beden dili kullanılmalı ve diksiyona dikkat edilmelidir. Telaffuz ve diksiyon düzgün olmalıdır. Kelimeler hatasız okunmalıdır ya da anlatılmalıdır. Ses tonu gerektiğinde yükseltilmeli, gerektiğinde düşürülmelidir. Bu hususlar vaaz ve hutbe sunumunda dikkat edilecek ortak noktalardır arkadaşlar. Doğru yanlış soruları C grubundaki sorularımız aşağıdaki cümlelerden doğru olanı D, yanlış olanı Y ile işaretleyiniz. Peygamberimiz her namazdan sonra sahabilere konuşma yapardı.
Hayır, yanlış. Peygamberimiz her namazdan sonra sahabilere konuşma yapmazdı. Gerek gördüğü durumlarda, sahabilerin uygun olduğu durumlarda sahabilere konuşmalar yapardı. İkinci madde, Peygamberimiz tebliğ görevini yaparken hitabet metodunu çokça kullanmıştır. Evet, doğru. Peygamber Efendimiz İslam dinini anlatırken hitabet metodunu çokça kullanmıştır. Çünkü insanlara hitap etmiştir. Üçüncü madde, dini hitabet yalnızca vaaz ve hutbeden ibarettir. Hayır, yanlış. Dini hitabet yalnızca vaaz ve hutbeden ibaret değildir. Cenaze hizmetleri ve diğer hizmetlerde dini hitabet kullanılmaktadır. Panel, sempozyum, konferans, münazara gibi edebi türlerde de dini hitabet kullanılmaktadır. Eğitim öğretimde dini hitabet kullanılmaktadır. Yani sadece vaaz ve hutbede ibaret değildir dini hitabet. Diğer metotlarda da dini hitabet kullanılmaktadır. Dördüncü madde, hatip kendi görüşlerini sunarken karşısındaki insanların görüş ve düşüncelerine de saygı duymalıdır. Evet, doğru. Cemaatin görüş ve düşüncelerine de saygı duymalıdır hatip, din görevlisi. Beşinci madde, Peygamberimizin insanların durumuna göre aynı soruya farklı cevaplar verdiği olmuştur. Evet, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanların durumuna göre, muhatabın durumuna göre aynı soruya farklı cevaplar vermiştir. Buna da doğru diyoruz. Sahabilerden bazıları gelmiş sormuştur. Allah katında amellerin en hayırlısı nedir diye. Bazılarına anne babaya iyilik etmek demiştir. Bazılarına Allah yolunda cihad etmek demiştir. Bazılarında beş vakit namazı dosdoğru kılmak demektir şeklinde cevap vermiştir. Bazılarına Kabe'yi hac etmektir şeklinde cevap vermiştir. Muhatabın durumuna göre muhatapta hangi eksikliği görüyorsa Peygamber Efendimiz amellerin en hayırlısı hangisidir sorusuna farklı cevaplar vermiştir muhatabın durumuna göre. O yüzden bu maddeye de doğru diyoruz. Ç maddesindeki boşluk doldurma sorularımız aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerleri verilen ifadelerden uygun olanlarıyla doldurunuz. Sol tarafta kelimeler verilmiş. Bu ifadeleri ne yapacağız? Boşluklara yerleştireceğiz. Hatip, Kur'an-ı Kerim, Cevami'ül Kelim, hitabet, hadisler, şifahi. Birinci madde boşluk doldurma. İslam'ın temel kaynakları nokta nokta ve nokta noktadır. İslam'ın temel kaynakları nelerdir arkadaşlar? Birinci temel kaynağı Kur'an-ı Kerim'dir. İkinci noktalı yere de hadisler gelecek. Evet, veya sünnet de diyebiliriz. Burada hadisler verildiği için buraya hadisler yazıyoruz. İslam'ın temel kaynakları Kur'an-ı Kerim ve hadislerdir. İkinci cümle, bir konunun yazılı değil de sözle ifade edilmesini belirtmek için nokta nokta kavramı kullanılır. Yazılı değil de sözle ifade edilmesini belirtmek için şifahi kavramı kullanılır. Yani sözlü, şifahi.
Üçüncü madde, Peygamber Efendimizin en belirgin özelliklerinden olan az sözle çok mana ifade etmesi nokta nokta sözüyle ifade edilir. Peygamber Efendimiz'e verilen bir özelliktir bu. En belirgin özelliklerinden bir tanesidir. Az sözle çok mana ifade etmesi nokta nokta. Ne gelmelidir buraya arkadaşlar? Cevami'ul kelim gelmelidir. Dördüncü madde, bilgi, duygu ve düşüncelerini muhataplarına ikna edici ve etkileyici bir üslupla sunan kimseye ne denir arkadaşlar? Nokta nokta denir. Evet, hatip denir. Duygu ve düşüncelerini muhataplarına ikna edici ve etkileyici bir üslupla sunan kişiye hatip denir. Evet, buraya da hatip gelecek arkadaşlar. Bundan sonraki sorularımız Din Öğretimi Genel Müdürlüğü materyal sunusundan alınan test sorularıdır arkadaşlar. Test sorularını cevaplayalım. Birinci soru. Bu parçanın sonuna aşağıdakilerden hangisi getirilirse yanlış bir bilgi verilmiş olur. Bir parça verilmiş. Bunun sonuna hangi cümle getirilirse yanlış bir bilgi verilmiş olur. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem İslam dinini anlatırken insanları etkileyip ikna etmek için hitabet sanatını en etkili şekilde kullanmıştır. O sallallahu aleyhi ve sellem insanlara hitap ederken A. Hitap ettiği kişilerin özelliklerine göre konuşurdu. Evet, Peygamber Efendimizin hitabet sanatıyla ilgili kullandığı bir ilkedir bu. B. Kulağa hoş gelen kelimeleri seçerdi. Evet, bu da doğru bir seçenek. C. Konuyu uzun uzadıya anlatırdı. Hayır, Peygamber Efendimiz konuyu uzun uzadıya anlatmazdı. Kısa ve öz konuşurdu. D. Güzel ve düzgün konuşurdu. Evet, Peygamber Efendimiz insanların en güzel konuşanıydı. Bu da doğru. E. Yerli yerinde konuşurdu. Evet, Peygamber Efendimiz yerli yerinde konuşurdu. Bu da doğru. Bu paragrafın sonuna getirildiği zaman doğru olur. Ama B seçeneği, C seçeneği yanlış. Evet, konuyu uzun uzadıya anlatırdı diyor. Doğru cevap C seçeneği diyoruz. Bu paragrafın sonuna C seçeneği gelirse yanlış bir bilgi verilmiş olur. Doğru cevap C seçeneği diyoruz. Burada yer alan ilkeler sünnette yer alan hitabet ilkelerinden bazıları verilmiştir. Diğer dört madde Peygamber Efendimizin sünnetinde yer alan hitabet ilkelerindendir. Ama C maddesi Peygamber Efendimizin hitabetinde yer alan sünnette yer alan hitabet ilkelerinden değildir arkadaşlar. Doğru cevap C seçeneği diyoruz.
2. Aşağıdakilerden hangisi bu hususlardan biri değildir? İyi ve etkili bir konuşma dini hitabette çok önemlidir. İyi bir hatip insanlara etkili bir konuşma yapabilmesi için bazı hususlara dikkat etmelidir. Evet. İyi bir hatibin dikkat etmesi gereken hususlardan değildir sorusu sorulmuş. A. İnsanların akıl ve duygularına hitap ettiğini unutmamalıdır. Evet, iyi bir hatip buna dikkat eder. İnsanların akıl ve duygularına hitap ettiğini unutmaz. B. Dini gerçekleri açık ve anlaşılır bir şekilde sunmalıdır. Evet, bu da iyi bir hatibin yapması gereken bir husustur. C. Abartılı konuşmalara yer vererek dikkat çekmelidir. Evet, bu iyi bir hatibin yapacağı bir şey değildir. Abartılı konuşmalara dikkat etmez. Hatip, iyi bir hatip abartılı konuşma yapmaz. Gerçek neyse onu aktarır. D. Hitap ve üslubun en güzeli seçilmelidir. Evet, bunu da iyi bir hatip yapar. İyi bir hatibin dikkat etmesi gereken bir husustur. E. Sözü bıktıracak kadar uzatmamalıdır. Evet, bu da doğru. İyi bir hatip sözünü bıktıracak kadar uzatmaz. Ama C seçeneği iyi bir hatibin yapacağı bir iş değildir. Doğru cevap C seçeneği diyoruz. Abartılı konuşmalara yer vererek dikkat çekmelidir diyor. Hayır, iyi bir hatip abartılı konuşmaz. Gerçekleri olduğu gibi aktarır. Gereksiz yere ya da gerçeğin dışında abartılar kullanmaz. Doğru cevap C seçeneği diyoruz. İyi bir hatip tamamlayalım diyor. Sayfa 51. Sayfada bir tablomuz var kitabımızda. Burada iki madde verilmiş. Geri kalan maddeleri de bizim tamamlamamızı istiyor. Yukarıdaki kavram haritasını tamamlayınız. İyi bir hatip nasıl olmalıdır? Konuşurken beden dilini etkili kullanır. İyi bir hatip, evet. Konuşmasına önceden hazırlanır. İyi bir hatip konuşmasına önceden hazırlanır. İyi bir hatip kılık kıyafetine önem verir. İyi bir hatip kılık kıyafetine önem verir. İyi bir hatip cemaatle göz teması kurar. Cemaatle göz temasını kurar. İyi bir hatip ses tonunu iyi kullanır. Ses tonunu gerektiği yerde yükseltir, gerektiği yerde düşürür. İyi bir hatip ayet ve hadisleri vurgulu ses tonu ile okur. İyi bir hatip müjdeleyici olur. İyi bir hatip uyarıcı olur. İyi bir hatip mikrofonu kullanır. Mikrofonu etkili bir şekilde kullanır. Evet, bu şekilde kavram haritamızı da tamamlamış olduk. Böylece 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 madde iyi bir hatipte bulunması gereken özellikler sıralanmış oldu burada.
Üçüncü soru, aşağıdakilerden hangisi Kur'an-ı Kerim'de bahsedilen hitabet ilkelerinden biri değildir? Kur'an-ı Kerim'de yer alan bahsedilen hitabet ilkelerinden biri değildir. A. Muhataba yumuşak davranılmalıdır. Evet, bu Kur'an'da yer alan hitabet ilkelerindendir. B. İnsanları düşünmeye yönlendirilmelidir. İnsanlar düşünmeye yönlendirilmelidir. Evet, bu da Kur'an'da yer alan hitabet ilkelerindendir. C. Söz ve davranışlar uyum içinde olmalıdır. Bu da Kur'an'da yer alan hitabet ilkelerindendir. D. Soru cevap tekniğine yer verilmelidir. Bu da Kur'an'ın içerisinde yer alan hitabet ilkelerindendir. E. Emirleri yapmayanlar şiddetle uyarılmalıdır. Hayır, E seçeneği Kur'an'da yer alan bir hitabet ilkesi değildir. Dolayısıyla doğru cevap E seçeneği diyoruz. Kur'an'da yer alan bir hitabet ilkesi değildir. Emirleri yapmayanlar şiddetle uyarılmalıdır ifadesi Kur'an'ın ilkelerinden, hitabet ilkelerinden değildir. Doğru cevap E seçeneğidir. 4. Bu parçada numaralandırılmış cümlelerde verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? 5 cümle verilmiş, bizden yanlış olan isteniyor. Vaaz ortalama 35-45 dakikalık bir konuşmadır. Evet, camilerde yapılan veya başka toplantılarda yapılan vaaz genelde 35-45 dakika arasında olur. Doğru. Bu süreyi etkili bir şekilde kullanabilmek için giriş, gelişme ve sonuç bölümlerini iyi planlamak gerekir. Evet, vaazın 3 ana bölümü var. Giriş bölümü, gelişme bölümü ve sonuç bölümü. Evet, bu vaazı etkili bir şekilde, süreyi etkili bir şekilde kullanmak için iyi bir plan yapmak gerekir. Bu da doğru. İkinci maddeye de doğru diyoruz. İkinci cümle. Giriş bölümü tahmini 5 dakika. Konuyla ilgili ayet ve hadis okunarak konunun ne olduğu belirtilmelidir. Evet, bu da doğru. Üçüncü cümle. Giriş bölümü 5 dakika oluyor. Ayet ve hadis okunuyor. Konunun ne olduğu belirtiliyor. 3. Gelişme bölümünde konu ayet ve hadisler ışığında anlatılır ve örneklendirilir. Evet, dördüncü cümle de doğru. 5. Sonuç bölümünde uzunca bir dua edilir ve vaaz sonlandırılır. Evet, sonuç bölümünde uzunca bir dua yapılmaz arkadaşlar. Kısa bir dua yapılır. O yüzden 5. cümle yanlış verilmiş diyoruz. Buraya eksi koyuyoruz. 5. cümle yanlış. Kısa bir dua yapılır ve özetlenir demesi gerekiyordu. Doğru cevap E seçeneği diyoruz. E seçeneği 5 nolu cümle yanlış bilgi verilmiş, yanlış ifade edilmiştir. Doğru cevap E seçeneği diyoruz.
Beşinci soru, bu parçada aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabına yer verilmemiştir? Cevabına yer verilmemiştir. Öncelikle metin dil bilgisi açısından kontrol edilmelidir. Yani vaaz veya da hutbe metni dil bilgisi açısından kontrol edilmelidir. Uzun cümlelere ve uzun heceli kelimelere yer verilmemelidir. Arapça okunan dualar tane tane okunmalıdır. Tamamı metinden okunmamalı, cemaatle göz teması kurulmalıdır. Verilen mesajlar müjdeleyici ve uyarıcı olmalıdır. Detaylı bilgilerden kaçınılmalı ve özlü mesajlar verilmelidir. A. Dini hitabette üslup nasıl olmalıdır? Evet, bu sorunun cevabı paragrafta var. B. Din görevlisinde bulunması gereken özellikler nelerdir? Evet, din görevlisinde bulunması gereken özelliklerden bahsedilmiyor bu parçada. C. Hutbe sunarken dikkat edilmesi gereken hususlar. Evet, bu sorunun cevabı parçada var. Dikkat edilmesi gereken hutbe sunarken Arapça dualar tane tane okunmalıdır vesaire diye açıklıyor. Cemaatle göz teması kurulmalıdır. Bu da var. D. Vaaz verirken dikkat edilecek hususlar nelerdir? Evet, vaaza da aynı şekilde cemaatle temas kurulmalıdır. Arapça dualar düzgün okunmalıdır. Bu sorunun cevabı da var. E. Etkili bir vaaz sunabilmek için önceden yapılması gerekenler nelerdir? Evet, kontrol edilmelidir diyor. Evet, vaaz ve hutbe sunarken hazırlık yapılmalıdır diyor. Bu maddede E seçeneği de var ama B seçeneği sorusunu paragrafta cevabı yok. Doğru cevap B seçeneği diyoruz. Din görevlisinde bulunması gereken özellikler nelerdir sorusunun cevabı parçada yok arkadaşlar. Doğru cevap B seçeneği diyoruz arkadaşlar. Bu sorumuzun doğru cevabı B seçeneğidir.
Bugünkü dersimiz de burada sona erdi arkadaşlar. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketleri cümlenizin üzerine olsun. Allah'a emanet olun.